Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımlı soru bankamızdaki çalışmalarımıza ondalık gösterimleri verilen sayıları sayı doğrusunda gösterme konusuyla devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Bilgi kutumuzla başlayalım. Ondalık gösterimin hangi iki doğal sayı arasında olduğu tam kısmına bakılarak belirlenir. Ondalık kısım bir basamaklı ise ardışık doğal sayıların arası 10 eş parçaya, iki basamaklı ise 100 eş parçaya, 3 basamaklı ise 1000 eş parçaya bölünür dedikten sonra iki tane örnek vermiş. Bakın ilk örneğimizde 0 tam 10'da 8'in yerini göstermiş sayı doğrusunda. Tam kısmına bakmış. 0 tamı var. 0 ile 1'in arasındadır. Dolayısıyla 0 ile 1'in arasını 10 parçaya böldükten sonra bakın şurası 0 tam 10'da 1. Burası 0 tam 10'da 2. Burası 0 tam 10'da 3 şeklinde gelerek 0 tam 10'da 8'in bu noktada olduğunu göstermiş. İkinci sayı doğrumuzda ise ondalık kısım iki basamaklı olduğu için ne yapacaktır? 100'e bölmesi gerekecektir. Ama 100'e bölmek yerine çocuklar 2 tam %50 ile 2 tam %60'ın arasını 2 tam %51 burası, 2 tam %52 burası, 2 tam %53 burası şeklinde buraya kadar 2 tam %56'ya gelerek 2 tam %56'nın sayı doğrusundaki yerini göstermiş. Bizden de aşağıdaki sayı doğrularında harflere karşılık gelen ondalık gösterimleri yazınız demiş. Bakalım. Evet, 2 ile 3'ün arasında A sayısı. Burada 10 parçaya bölünmüş 2 ile 3 arası. Biz buraya 2 tam 10'da 1 diyebiliriz. Çünkü 10 parça var burada çocuklar. Bir parça 2 tamdan bir parça ilerlediğimizde 10 parçadan birini ilerlemiş oluruz. 2 tamdan sonra 10'da 1'i kadar daha gelmiş oluruz. Burası 2 tam 10'da 2'dir. Burası 2 tam 10'da 3'ün yeridir. 2 tam 10'da 4, 2 tam 10'da 5 ve A da 2 tam 10'da 6 sayısıdır diyeceğiz. İkinci sayı doğrumuzda bakın burası da 5'e bölünmüş. 5 ile 6 arasında 5 tamımız olacak. 5 tamdan sonra 5'e bölünmüş. 10'a bölünseydi eğer, isterseniz siz şunu yapabilirsiniz. 10'a bölersiniz çizgiler ekleyerek bu şekilde de hesaplayabilirsiniz. Bakın ne olur? B noktası 5 tam 10'da 1 burasıdır. 5 tam 10'da 1. B de 5 tam 10'da 2'dir. Bu şekilde yapılabilir. 5'e bölündüğü için ikişer ikişer de gidebilirsiniz çocuklar. Yani 10'da 2, 10'da 4, 10'da 6, 10'da 8, 5 tam 10'da 8 ve 6 şeklinde de yapılabilir. Üçüncü sayı doğrumuzda 4 tam 10'da 6 ile 4 tam 10'da 7 arasında. Şimdi burada biz 4 tam 10'da 6'dan sonra 4 tam 10'da 7 geldiği için ve bunların arası da 10 parçaya bölündüğü için ondalık kısma bir sıfır ekleriz. Biliyorsunuz ondalık sayılarda sağ tarafa istediğimiz kadar sıfır ekleyebiliriz. O sıfırların da bir değeri yoktur. Varsa da silebiliriz.
Peki 4 tam %60'tan sonraki nokta ne olacaktır? 4 tam %61, C noktası 4 tam %62, sonrasında 4 tam %63 şeklinde gidecektir. 4 tam %70'e en yakın noktada 4 tam %69 olur bu sayı doğrusunda bu noktalar bu şekilde yerleştirilir ise. Diğer sayı doğrumuz 5 tam onda 8, 5 tam onda 9 arasında birer tane 0 ekleyelim. 5 tam %80 ile 5 tam %90 arasında olsun Ç sayısı. Çocuklar burası 5 tam %81'dir. Burası 82, burası 83, burası 84. Ç de 5 tam %85 olur. Evet, diğeri 8 tam onda 5, 8 tam onda 6. Yine bir 0 eklemeliyiz. Arası 10 parçaya bölünmüş. Şurası 8 tam %51'dir. Şurası 8 tam %52'dir. 53, 54, 55, 56, 57. 8 tam %57 de D noktasının bulunduğu noktadır diyoruz. Diğer sayı doğrumuz 0 tam onda 1 ile 0 tam onda 2 arasında yine buraya bir 0 ekleyeceğiz. 0 tam %10, 0 tam onda 1'e eşittir. Yani genişletmiş olacağız biraz. 0 tam %10, burası 0 tam %11, burası 0 tam %12, burası 0 tam %13 ve E noktası da 0 tam %14 sayısının olduğu noktadır. 6 tam onda 2 ile 6 tam onda 3 arası 10 parçaya bölünmüş. Yine birer 0 ekleyeceğiz. Ve 6 tam %21'dir bu nokta. F noktası da 6 tam %22'nin olduğu noktadır. Diğer ifademiz 5 tam %25, 5 tam %26. Şimdi 25 ile 26'nın arasında burada yazacağımız bir sayı yok. Ancak birer sıfır eklersek bakın ne oldu? 5 tam binde 250 ile 5 tam binde 260 arası oldu. O zaman biz şu noktaya 5 tam binde 251 sayısını yazabiliriz. G yerine de 5 tam binde 252 sayısı yazılmalıdır. Devam ediyoruz. 8 tam %84, 8 tam %85. Hemen yanlarına bir sıfır ekleyelim ve açalım biraz arayı. 8 tam binde 840. Burası da 8 tam binde 841 olur. H noktası da 8 tam binde 842 olur. 0 tam %25, 0 tam %26. Hemen buraya bir 0 ekleyelim yine. 0 tam binde 250 ile 0 tam binde 260'ın arası 10 parçaya bölünmüş. 0 tam binde 251 burasıdır. 0 tam binde 252 burasıdır. İşte 53 burası, 54 burası, 55 burası. Burası da I noktası, I mi, I mı noktası da 0 tam binde 53, 54, 55, 56, 256'nın olduğu noktadır diyoruz.
Diğer bir etkinliğimiz aşağıdaki ondalık gösterimleri sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Tam kısmına bakalım. 2 tamı var. O zaman ne olacak? 2 ile 3'ün arasında olacak. 2 ile 3'ün arasını 10 eşit parçaya bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nokta yazdığımızda 10 eşit parçaya bölmüş oluruz araya. Sonrasında çocuklar 2 tam 10'da 4'ü göstereceğiz. Şurası 2 tam 10'da 1'dir. Burası 2 tam 10'da 2'dir. Burası da 2 tam 10'da 4'tür. Burayı niye atladık? 2 tam 10'da 3 de burasıdır. Yani pratiklik kazanacağız artık. Tek tek yazmamıza gerek yok. Daha iyi anlayın diye tek tek yazarak gidiyorum. 2 tam 10'da 4 olan nokta burasıdır. 6 tam 10'da 5 demiş. Tam kısmına baktık. 6 tamı var. Demek ki 6 ile 7 arasında 6 tam 10'da 5. 6,5'tur zaten. 10 eş parçaya bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane nokta koyduk. 10 eş parçaya böldük. Sonrasında 6 tam 10'da 1 burasıdır. 10'da 2 burası, 10'da 3 burası, 10'da 4 burası. Burası da 6 tam 10'da 5'in bulunduğu noktadır. 5 tam 10'da 4, 5 ile 6 arasında yine 10 parçaya bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane nokta koyalım. 10 eş parçaya bölelim. 5 tam 10'da 4 için şurası 5 tam 10'da 1'dir. Burası 10'da 2, burası 10'da 3, burası da 5 tam 10'da 4'ün yeridir diyeceğiz. 6 tam %84'ün yerini gösterelim. Burası 6 tam %80. Burası da 6 tam %90 yazılırsa, çünkü 6 tam %84 6 tam %80 ile 6 tam %90 arasındadır. 10 parçaya bölünür bu aralık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çizgi atarsak 10 parçaya bölmüş oluruz. Şimdi şurası 6 tam %81'dir. Böyle gidersek 82, 83. Şurası da 6 tam %84'ün bulunduğu noktadır. 7 tam %25 yine 7 tam %20 ile 7 tam %30 arasındadır. Yine 10 parçaya bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çizik attık. 21, şurası 7 tam %21, 22, 23, 24, 25. Şurası 7 tam %25'in bulunduğu noktadır.
Gelelim 9 tam binde 364 sayısına. Çocuklar burada bu sayı 9 tam binde 360 ile 9 tam binde 370 arasındadır. Yine 10 parçaya bölünür bu aralık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çizik attık. 10 parçaya böldük. Şimdi bir adım ilerlerseniz 9 tam binde 361'e, iki adım ilerlerseniz 9 tam binde 362'ye, bu şekilde gelirseniz 9 tam binde 364'ün bulunduğu nokta bu noktadır. Binde 364. Evet, diğer sayımız 8 tam binde 284. Bu da 8 tam binde 280 ile 8 tam binde 290 arasındadır. Yine 10 eşit parçaya bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çizik attık. 10'a böldük. Şurası yine birkaç tane gösterelim. Birkaç nokta. Şöyle de yapabiliriz. Şurası 8 tam binde 289'un bulunduğu noktadır. İşte 8 tam binde 288 burasıdır. Geriye doğru geliyoruz. 8 tam binde 284 de 1, 2, 3, 4. Şurası 8 tam binde 284'ün bulunduğu noktadır. Evet, ne demiş? Aşağıda modellenen ondalık gösterimleri sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Gösterelim. Öncelikle kesir olarak yazacağız şeklimizi. 2, 4, 5'e bölünmüş. 4'ü boyanmış. Paydamız 5, payımız 4 olacak. Ondalık gösterime çevirelim. 2 ile genişletelim, paydası 10 olsun. 8 bölü 10. Bunu da 0 tam 10'da 8 olarak yazarız. Bakın tam kısmına baktık. 0 tam demek ki 0 ile 1'in arasında olacak. 0 ile 1'in arası 10 parçaya bölünecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 çizik attık. 10 parçaya böldük. 8 parça geleceğiz sıfırdan. Burası 0 tam 10'da 1. Burası 0 tam 10'da 2. Böyle geliyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8. İşte burası 0 tam 10'da 8. Bu modelin sayı doğrusundaki yeridir. Diğer bir modelimizde 2, 4, 5, 2, 4, 5, 25 parçaya bölünmüş. Kaç parçası boyanmış? 13 parçası boyanmış. Paydamızı 100 yapmak için kesrimizi 4 ile genişletelim. 4 çarpı 25 100. 13 ile 4'ü çarparsak 52 olur. Bu da 0 tam %52 olarak gösterilir. Şimdi bu da nerede? 0 tam %50 ile 0 tam %60'ın arasındadır. 10 parçaya bölelim yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burası 0 tam %51. Burası da 0 tam %52'nin bulunduğu noktadır diyoruz. Dördüncü sorumuz aşağıdaki kesirlere karşılık gelen ondalık gösterimleri sayı doğrusunda gösteriniz. Öncelikle ondalık gösterime çevirelim. 2 ile genişletiyoruz. 2 tam 6 bölü 10 olur. 2 tam 10'da 6 olarak da ondalık gösterimi yazılır. Bakın 2 ile 3'ün arasında 2 tamı var. 2 ile 3'ün arasını 10 parçaya bölüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çizik atarak. Peki 2 tam 10'da 6. Şurası 2 tam 10'da 1'dir çocuklar. Tabii şunu da söyleyelim. 2 aslında 2 tam 10'da 0'dır. Sonra 2 tam 10'da 1. Şurası 2 tam 10'da 2. Bu şekilde geliriz. 10'da 3, 10'da 4, 10'da 5, 10'da 6. Şurası 2 tam 10'da 6'nın yeridir. Yani 2 tam 3 bölü 5'in bulunduğu noktadır. 4 tam 1 bölü 4'ü de 25 ile genişletelim ve paydamız 100 olsun. 4 tam 25 bölü 100 olur. Bunu da 4 tam %25 olarak gösteririz. Hangi sayılar arasındadır? Buraya yazalım. 4 tam %20 ile 4 tam %30 arasındadır. Tek tek gidelim şimdi ona bölerek. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonrasında şurası 4 tam %21'in yeridir. Şurası 4 tam %22'dir. 25 içinde 23, 24, 25. Şurası 4 tam %25'in olduğu noktadır. Yani neydi? 4 tam 1 bölü 4. Evet. 3 tam 7 bölü 20'yi 5 ile genişletelim ve 3 tam 35 bölü 100 yazalım. Ondalık gösterim olarak da 3 tam %35'tir. 3 tam %30 ile 3 tam %40 arasındadır. 3 tam %30 buraya, 3 tam %40 buraya. Şimdi bu aralığı da 10 eşit parçaya bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çizgi attık. Ona böldük. Çocuklar burası 3 tam %31'dir. Burası 3 tam %32'dir. Bu şekilde %33, %34, %35 burası 3 tam %35'in bulunduğu noktadır. Yani 3 tam 7 bölü 20'nin sayı doğrusundaki yeridir. Evet, bu konumuzu da burada bitirelim. İlerleyen günlerde veya saatlerde kanalımızda diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini yaparız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.